Buğday Hanı. Gaziantep'in Buğday Arasası semtinde bulunan hanın kesin yapılış tarihi bilinmemektedir. İlk olarak Mustafa Ağa tarafından bin altı yüz kırk yılında tekkeye gelir temin etmek amacıyla yaptırılmıştır. Ancak bu yapı yangınlarla tamamen yok olmuştur. Bugünkü yapının mimarı üslubuna bakarak on dokuzuncu yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. İki avlu, iki katlı bir handır. Osmanlı mimarisinin tipik örneklerindendir. Bu rivayete göre ise bin sekiz yüz doksan iki yılında Muhsinzade Hacı Mehmet Bey tarafından yaptırılmıştır. İlk yapıldığında tek katlı yapılıydı ve daha sonraları ikinci katına ilave edildiği zannedilmektedir. bin dokuz yüz seksen beş yılında onarılmış ve üst katı kısmen yeniden yapılmıştır. Sade bir yapıdır. Beyaz kesme taştan inşa edilmiştir. İlk yapılışında önden ve arkadan açık, kapısız olarak inşa edilmiştir. Kuzey cephesinde sokağa bakan dükkanlar bulunur. Eser bugün yöresel gıda ürünlerinin satıldığı han olarak kullanılmaktadır.